Hocam hoş geldiniz.
Allah razı olsun, hoş bulduk.
Manevi istifadeler, o ruhi heyecanlarla dolu sohbetler ve tabii ki Osman Karabulut hocamız rahmetullahi aleyh. Ve hocamızın görüp anlattıkları, bizzat şahit oldukları ve sizin de o sohbetlerde dinledikleriniz hocam. Neler anlatmak istersiniz?
Yani şimdi derin bir konuya girmiş oluyoruz Kerimciğim burada. Osman Hocam'la tabii biz 34 yıllık bir muhabbet ki çok tevazu. Hafız, halim, salih. Yani tevazusu bambaşka, güzel ahlakı bambaşka, dünyaya hiç meyletmemesi. Vefatına da yakın çocuklarının hepsinin gönlünü alması, elinde zaten bir şeysi yok da ufak tefek şeylerini hep dağıtarak hayret edersin yani hepsini gönülleyerek vefata hazırlanması hayret edilecek bir hadise. Ve bir gün evvelinde gündüzünde hafız kardeşimiz yanında abisiyle kardeş oradaki müminlerle bir arada sohbetini dinlerler. Bir kardeşimiz der ki, hocam size bir hizmet falan yapılacaksa elimizden geleni yapalım. Der ki mübarek, biz bunu sonra duyduk tabii ki. Evladım ben her hazırlığımı yaptım bekliyorum der, sabahına vefat eder. O gün akşam da zikir grubu, bir gün evvel biz yanındaydık. O gün akşam da zikir grubu 12'ye kadar, yarıma kadar öyle onları uğurlamış mübarek ayakta. Çok yani o 90 yaşına rağmen misafiri sabah 8'den 12'ye kadar alırdı.
Allah.
Böyleydi. Zengin, fakir, çoluk, çocuk hiç kimse ayırdı mı yok. Böyle güzel bir insan Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Tevazu da hakikaten yekta. Güzel ahlak da öyle. Dünyaya meyletmemesinde öyle. Ve hafızları, çocukları çok sever. Hacıveyiszade Hocam çok anlatır ya. Hatta şunu söyleyeyim. Tabi Tahir Hocamlar, Osman Hocamlar, Hasan Hüseyin Varol Hocamlar, o gruplar Hacıveyiszade Hocam da okumuşlar ya. Biz de onlardan gördük elhamdülillah, okuduk, dinledik neyse. Hep hocalarımız var. Der ki Osman Hocam çok yokluk çekmişler. Otları yediğimizi biliyoruz diyor. Hafızlığı tarlalarda, arık aralarında yapardık korkumuzdan. Tanrı Uludur'u çocukken hocalar bize okuturdu. Bir gün ne ben vardım ne arkadaşım vardı diyor. Camide Hoca Efendi eski, ya eski derken eskimez ezanımızı Allahu Ekber şeklinde okumuş, onu karakola götürmüşler diyor. Bunlar yaşamışlar mübarekler. Böyle hakikaten hayret verici. Biz yokluk içinde imkansız bir halde okuyoruz diyor.
Hacı Veyiszade Hocam hep bizi desteklerdi diyor. Kendisine bir hafızlara para ver diye gelen olursa gece rüyamıza girerdi mübarek. Gel derdi diyor. Anlardık hocam harçlık verecek. Ertesi gün giderdik hocam bizlere harçlık verdi diyor. Ben bunu defalarca yaşadım diyor. Kerametlere bakın. Ve hocamın anlattığı Hacı Veyiszade Hocam ve Ladikli Hacı Baba var ya.
Evet hocam.
Tabii ki Ladikli Hacı Baba'yla çok yakınlar. Hacı Veyiszade Hocam'la, Tahir Hocamlarla gidip sabahlara kadar oturmaları, muhabbetleri var. Zıvarıklı Ahmet amcalar falan. Alimlerle. Hacı Baba'nın da biliyorsunuz Gasli hocama vasiyet etmiş. Cenaze namazında hocam kıldırmış. Böyle de bir şey var. Hacı Veyiszade hocamı arabacılar, taksiciler sıraya girermiş Aziziye'nin önüne. Hocam biz seni evine götürelim bugün. Kim ederse mübarek o götürüyor. Diğerleri ertesi günü bekliyor, eyvah diyor falan. Bir gün Hoca Efendi namazdan çıkarken taksiler varmış. Ahmet Efendi taksici, sen dur bugün seninle gideceğim. Siz gidebilirsiniz diyor. Onlara müsaade ediyor. Ahmet Efendi arabaya alıyor. Hocam bizzat anlattı. Taksici anlatmış bunu hadiseyi. Sür. Evine götürecekti ya, İstanbul Caddesi'nden sür. Hadi bakalım. Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Ladik yoluna düş. Allahu Ekber. Taksici diyor ki, hocam ben evine götürecektim güya ama diyor, kısmete bak diyor. Nereye götürüyor ki beni diyor. Gidiyorlar, gidiyorlar. Tabii köyleri geçiyorlar. Ladik'e yaklaşırken sağ tarafta bir haç pınarı var. Biraz aşağıda böyle. Yıllar sonra bizler de gidip geldikçe orada hep otururduk falan. Karşısı da tepe. <clears throat> Şurada Haç Pınarı var, bilir misin Ahmet Efendi? Bilirim hocam. Oraya durur musun? Oraya vardık, sağa çektik, durduk diyor. Orada dur. Hocam ne yapacak ki burada? Gece yarısı dedim diyor. İndi diyor. Baktım karşıya doğru yöneldi diyor. Asfaltı geçecek. Karşıdan da bir karaltı gelmeye başladı diyor dağın üzerinden. Allahu Ekber. Bu karaltı kim? Acaba Hoca Efendi gidiyor. O karaltı geliyor. En sonunda bu yanına doğru, yola doğru tepede buluşmuşlar. Karaltılarını görüyorum. Bir kucaklaştılar diyor Ahmet Efendi. Sonra oturdular. Yarım saat, 40 dakika, bir saat neyse sohbet ettiler, konuştular. Ama ben kim olduğunu bilmiyorum karşıdaki insanın diyor.
Sonra inmeye başladılar. Gele gele arabanın yanına geldiler ki baktım Ladikli Hacı Ahmet Efendi. Hemen elini öptüm diyor. Demek ki o insanlar da böyle manevi hali bilen, Hacı Veyiszade Hocam'ı, Ladikli Hacı Baba'yı bilen, seven güzel insanlarmış değil mi? Herkese nasip olmaz bu. Allah'ımız Allah dostlarını sevmeyi nasip etsin.
Amin.
Hep amin diyelim, amin desin kardeşlerimiz de.
Amin. Amin.
Hoca Efendi ile orada vedalaştılar, kucaklaştılar tekrar. Hoca Efendi arabaya gelirken, binerken, Hacı Baba dedim, hadi binin de ben de sizi evinize bırakayım, Ladi'ye bırakayım. Çünkü arası var diyor bayağı diyor. Yok evladım, ben giderim dedi diyor. Bizi uğurladı diyor. Nasıl geldi, nasıl gitti, işte tayyi mekan.
Evet hocam.
Değil mi? Tayyi zaman, tayyi mekan böyle. Bir anda o aleme girdiği zaman Ricalullah böyledir Kerimciğim. Hızır Aleyhisselam mesela bak, Kur'an-ı Kerim'de kıssası var biliyorsunuz değil mi? Ki asırlarca insanlar anlatıyorlar. Ki en yakın işte Ladikli Hacı Baba, bütün Türkiye'nin hatta diğer memleketlerden ulemanın da kabul ettiği bir zat. Ladikli Hacı Baba ki 400 ya da 500 senede gelen bir zat bu. Hızır Aleyhisselam hocası onu yetiştirmiş. Onunla tayyi mekanları var. Çok müthiş. O arada şunu da anlatıvereyim. Hocam şunu da anlatmıştı bizzat gördüğü bu da. Zıvarıklı Ahmet Efendi Hacı Baba'nın katibi, şiirlerini ezberliyor, yazıyor falan. Ladi'ye gittik diyor beraber. Hoca Efendi'nin, Ladikli Hacı Baba'nın evindeyiz diyor, odasındayız diyor. Evi de karşıda diyor ama avlu görünüyor diyor. Bizden müsaade aldı diyor. Hocam gelecek, gideceğimiz yer var dedi diyor. Biz de diyor ara yerin penceresinden yola bakıyoruz. Kapıdan çıkacak diye bekliyoruz diyor. Avludan iki tane ışık diyor, füze gibi diyor, çıktı, gittiler diyor. Allahu Ekber, biz kapıdan çıkacaklar, yürüyecekler, sonra kaybolacaklar sandık diyor. Tam aksi diyor, avludan iki tane ışık çıktı, görünmeyecek hale kadar baktık diyor, kala kaldık diyor. Hoca Efendi sabaha geldi diyor. İşte yani zaman dünyada, oradaki zaman ona biz akıl ermeyiz, erdiremeyiz değil mi?
Evet hocam.
Kabir hayatı böyledir. Meleklerin iniş çıkışı öyledir. Dünya vaktine göre ayet-i kerimede 50 bin yıl diyor. Bir bakıyorsun. Hesaplamış 50 bin yılı bir İslam alimi bu matematik şeylerinden şimdi yakınlarda O 50 bin yılı bugünkü dünya hayatına çevirdiğin zaman diyor, 100 sene yaşayan bir adam, bir insan, kadın erkek kim ise dünyada o yıla göre, o zamana göre diyor 3 dakika yaşamış olur diyor.
Allah.
60-65 sene yaşadıysa 2 dakika. O zaman diyorlar ki 3 dakika için kendini ateşe verme, Allah'a kul ol, Resulüne ümmet ol, takva ehli ol, günahlardan kaç, ibadetini yap, çoluk çocuğunu İslam'a göre yetiştir, Kur'an ve sünnete, peygamberimize uy, kurtul. Allah bize bu güzelliği nasip etsin. Bu arada bir de geçmişlerimizi hatırlayalım. Geçmişlerimizin hepsine de rahmet olsun.
Amin.
Hocalarımıza, evet, onları da unutmuyoruz. Komşular var bize hakları geçen. Akrabalar var. Hepsinin ruhu şad olsun inşallah.
Amin. Amin. Allah razı olsun hocam.